Çiğdem Teğmen'le Yeter Astsubay hala ortada yok.
Evet.
Bu kadın onlara bir şey yapmış olmasın?
Sakin ol İlyas.
Abi, o kulaklığı alacaktık biz.
Alamadık.
Bu işin sonu hiç iyi bir yere gitmiyor. Bir şey yapmamız lazım.
İlyas sakin ol. Çıktılar.
Allah kahretsin. Ne yapmışlar onlara?
Giysileri dağıtın. Çabuk, çabuk!
Ben bu giysileri giymem abi.
Bu giysileri giyen bir daha çıkaramaz. Çıkarmayacak da. Ama önce size başta hatırlatmam gereken bir şey var. Hainliğin, ajanlığın, ihanetin ne demek olduğunu anlatacağım. Bunun cezasının ne olduğunu göstereceğim. Bu dersi asla unutmayacaksınız. Şimdi tekrar soruyorum. Bu zımbırtı kimin? Nereye ve kimlere hizmet ediyorsunuz?
Tamam. Demek savaşmayı tercih ediyorsunuz. Biz de savaşın kurallarına göre oynayacağız. Çeto!
Patron.
Şunları hazırla. Kurşuna dizilecekler.
Bir şey yapalım abi.
Sakin ol İlyas.
Hadi!
Abi bir şey yapalım.
İlyas, dur da düşüneyim.
Tekrar soruyorum. Bu kime ait?
İlyas, sol taraftakini alıyorsun. Ben bu yanımdakini alacağım. Sonra Allah ne verdiyse dalacağız, tamam mı? Ama önce blöf mü yapıyor? Yoksa bunu anlamamız lazım, tamam mı? Hemen harekete geçme. Kılıç. Kılıç üç. Kılıç, kılıç üç. Beni duyuyor musunuz? Acil müdahale gerekiyor komutanım. Beni duyuyor musunuz? Kılıç. Kılıç üç.
Çeto!
Hazır.
Abi. Abi.
Biraz sakin ol.
Benim!
İlyas. İlyas kes şunu. Allah kahretsin.
O bana ait. Aradığın kişi benim. Onların suçu yok. Bırak onları.
Sen kimsin be? Ne diyorsun?
Aradığın kişi benim diyorum Kuzgun. Onların hiçbir şeyden haberi yok.
Vay be. İyi de sen kimsin ya?
Seninle konuşmayı sevmeyen biriyim.
Onları çok mu seviyorsun? O zaman sen de geç onların yanına. Geç.
Onların suçu yok diyorum. Anlamıyor musun şerefsiz herif?
Onların hiçbir şeyden haberi yok. Korkak köpek. Sen kadınları kurşuna dizecek kadar zavallı bir korkaksın. Anladın mı? Zavallı bir korkaksın.
Kılıç.
Sen namussuz şerefsiz köpeğin tekisin.
Kılıç üç cevap ver. Beni duyuyor musunuz? Cevap verin. Kılıç. Kılıç üç.
Kuzgun! Duyuyor musun lan beni?
Ha.
Dağa taşa yazdık. Senin de alnına yazacağız. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Duydun mu lan? Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Susturun şunu.
Dikkat!
Kılıç. Kılıç cevap ver ne olur. Kılıç cevap ver.
Geldik Kılıç üç. Dayanın. Ateş serbest. Kürşat Galip. Gidip adamlarımızı alın hemen.
Emredersiniz komutanım.
Galip.
Yukarı, yukarı komutan. Yukarı. Hadi hareket.
Oğlum durdur arkayı. Kılıç. Aldınız mı oğlum onları?
Onlara ulaştık komutanım. Alıyoruz.
Yaralımız var mı?
Yok komutanım.
Ya Kuzgun? Onu görüyor musun?
Olumsuz komutanım.
Tamam, biz intikal halindeyiz. Durumunuzu koruyun.
Emredersiniz komutanım.
Devam ediyoruz.
Nereden çıktı bunlar?
Kuzgun hemen gitmemiz lazım buradan.
Burası benim kampım.
Hayır inat etme, gitmemiz gerekiyor.
Patron. Roza haklı. Gitmek lazım.
Hadi. Kuzgun hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.